İsveç'te turizm, 2011'de ülke ekonomisinin %2,9'unda İsveç ekonomisinin nispeten küçük bir bölümünü oluşturmuştur. Bu sırada turizm 264 milyar İsveç kronu getirdi. Bunun 98,8 milyarı İsveç'te yabancı ziyaretçi harcamasıydı. İsveç'te hane halkı gelirinin %7,1'i yurt içi turizme harcanmaktadır. İsveç en çok Danimarka, Norveç ve Finlandiya gibi komşu ülkelerden gelen turistler tarafından ziyaret edilmektedir. Diğer kaynak ülkeler arasında Almanya ve Birleşik Krallık bulunmaktadır. İsveç'in turist mekanları Vasa Müzesi, Millesgården ve Dünya Mirası Alanı, Drottningholm Sarayı ve diğer turistik yerler arasında İsveç'in sanatı, edebiyatı, modernizmi ve müziği örneğin ABBA bulunmaktadır. Birçok turist sıcaklıklar yüksek olduğunda yaz aylarında özellikle Skåne ve kumsal sahilleriyle İsveç'in orta güney kıyılarını ziyaret eder. Gotland, Almanya'dan Visby Havaalanı'na charter uçuşları ile yaz aylarında pek çok ziyaretçi almaktadır. Turistik bir rota, tarihi, doğal ve kültürel bir cazibe merkezlerini inceleyen Güney ile Kuzey İsveç arasındaki trenle seyahatler düzenlenmektedir. CIA World Factbook'una göre İsveç 2006'da 7 milyon 627 bin turist sayısıyla dünyanın en çok ziyaret edilen 21. ülkesiydi. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni atabilirsiniz. İyi seyirler. 100 abone olmama yardımcı olursan çok sevinirim. İsveç'in kuzeyindeki konum nedeniyle yaz güneşi sadece kısa bir süre gökyüzünde gözükür. Kuzey Kutup Dairesi'nin hiçbir yerinde değil. Bu fenomen akşamları normalden daha geç saatlerde açık hava etkinliklerine izin verir. İsveç'te çok sayıda göl ve orman vardır. Eski balıkçılık ve kano popülerdir. Vättern ve Vänern gölleri dahil olmak üzere birçok büyük göl bulunmaktadır. İsveç'te doğa yürüyüşü hem ormanlık bölgelerde hem de dağlık manzaralarda popülerdir. Dağ yürüyüşü yaklaşık 1000 kilometre uzunluğunda ve 50 ila 200 kilometre genişliğindeki dağların Norveç ile sınırlandığı İsveç'in kuzey ve kuzeybatı kısımlarıyla sınırlıdır. Güneyde İsveç dağları genellikle bazı zamanlar sivri uçlu tepelere sahip yüksek tepelerden oluşurken, aralığın orta ve özellikle kuzey kısımları giderek daha çarpıcı bir yapıya sahiptir. İsveç ve genel olarak İskandinavya özellikle yüksek tepelerden yoksundur.
Buna rağmen birçok yerde devasa alanlar bulunur. İsveç Dağ silsilesinin en kuzey kısımları Laponya bölgesi olarak bilinen oldukça büyük ve devasa bir vahşi dağ bölgesidir. Bu bölge Sarek Milli Parkı gibi dünyaca ünlü dağlık bölgeleri içerir ve bazen Avrupa'nın son vahşi doğası veya Avrupa'nın Alaska'sı olarak adlandırılır. Yaklaşık 9400 kilometre karelik bir alanı kaplayan Laponya bölgesi, el değmemiş doğasıyla en geniş vahşi doğadır. Bu her yıl birçok yürüyüşçünün ilgisini çekmektedir. Ancak bölgenin belli bölgelerini ziyaret etmek tecrübe gerektirir. Çünkü çoğunlukla büyük yürüme mesafelerine sahip, ıssız ve büyük yerlerde cep telefonu şebekesi eksikliği olan yolsuz bir arazidir. İsveç dağ yürüyüşü için bir diğer popüler bölge Kungsleden veya The King's Trail. Kuzeydeki Abisko'dan güneydeki Hemavan'a kadar İsveç dağlarının neredeyse yarısına ulaşan 400 kilometre uzunluğundaki bir patikadır. Bu yürüyüş aşırı bir deneyim gerektirmiyor ve dağlık insanlık dağ kulübeleri ve parkur boyunca küçük dükkanlar bulunuyor. Hem gaziler hem de yeni başlayanlar için dünya standartlarına harika bir doğa deneyimi olduğu söyleniyor. İsveç demiryolu sistemine SJ denir. Ülke genelinde daha yavaş trenler ve belli başlı şehirleri birbirine bağlayan daha hızlı olan X2000 trenleri vardır. Demiryolu ile bağlantı Norveç ve Danimarka'ya mümkündür. Finlandiya'ya bağlantılar demiryolu ölçü farkları nedeniyle otobüsle yapılır. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 100 abone olmama yardımcı olursanız çok sevinirim.